Bir an önce def edersiniz.
İnşallah.
Kurtulursunuz.
İnşallah. Yani öyle.
Yani sonuçta hoş olmayan bir şey.
Yani şöyle söyleyeyim. Hukuka dönük, yani hele hele kamu görevlisinin denetlenmesi kadar doğal bir şey yok. Denetlenmek zorundayız biz.
Tabii ona
Hiç sorun yok ama gerçekten usulsüz süreçler işletiliyor.
aynen. Evet.
Burada amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Yani bir tek bilmedikleri şey var, biz dövülecek bağcı değiliz.
Kesinlikle ona şüphemiz yok.
Dövülecek bağcı değiliz çünkü her işimizi şeffaf yapıyoruz. Yani bu senin dükkanın, buradaki yani çalışan da olabilir ama neticede buranın hesabı seni ilgilendiriyor ya da sahibini. Ama bizim yaptığımız iş 16 milyon, hatta bütün Türkiye'yi ilgilendiriyor. Dolayısıyla milletimize hesap vermekten asla geri durmayız.
Tabii.
Ama bizi hesapsız yere inceleyip usulsüz bir biçimde yargılamaya kalkanlara da bu millet cevabı verir.
İnşallah. İnşallah. Temennimiz o.
Göreceksiniz, öyle olacak. Sağ olun, iyi bakın kendinize.
Çok teşekkür ederim.
Milletimizin içindeki adalet duygusunun yüceliğini tarif edemem.
Memnun oldum. Kesinlikle.
Parti, purtu hikaye. Herkes önce adalet istiyor. Sana bir haksızlık mı yapıyor? Şu sokaktaki herkes senin yanında olur. Bu kadar yani. Senin kim olduğuna bakmaz. Onun için milletimizin o adil duygusu, adalet duygusu bambaşka. Bunu İstanbul seçiminde yaşadık ama gene akıllanmadılar. Ne yapalım?
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Tamam, tamam. Harika. Tamam.
Başkanım yeşil beyaz yakışmış bu arada. Teşekkür ederim.
Yakıştı. Benim başka da anım var. Şöyle, ben Trabzonspor'da yöneticilik yaptım. Özkan Sümer benim başkanımdı. Ben onun listesiyle çalıştım. 2001-2003 arasında o Konyaspor'u şampiyon yapan hocalardan bir tanesiydi ikincilikte. Onun için hep anlatırdı Konya anılarını. Tamam.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Eyvallah, sağ ol.
Konya'mıza şeref verdiniz.
Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun.
Teşekkürler. Çok güzeldi.
Afiyet olsun efendim.
Beğendim yani, açık söyleyeyim.
Teşekkürler.
Bir de şey, bazen irmik tatlısı şöyle hafif boğazı yakan fazla acı şey tatlısı vardır fazla. Bu değil.
Bal ve tereyağıyla yapılıyor hocam.
Bu değil yani. Bu tam böyle şey. Güzel.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Alanı bir açalım lütfen.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Emekli polis memuru Ahmet. Ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Mis gibi kokuyor işletme vallahi. Ne ha, şey bölümü var.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Yemeği yediniz, tatlı ikram edelim.
Şurada da irmik attım ağzıma, yeter.
Ama tatlımızı yiyin ama başkanım.
Bir başka zaman lütfen.
Peki başkanım.
Tadınız bol olsun, bereketiniz bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah utandırmasın.
Çalışmanızda başarılar diliyorum.
Çok sağ ol. Kendi imalatınız mı var yoksa şey mi?
Kendi imalatımız var. Evet.
Güzel.
Evet. Kendi imalatımız var.
Çok başarılar dilerim.
Size de başarılar diliyoruz.
İyi bakın kendinize.
İyi çalışmalar diyorum. Sağ olun.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun efendim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Var mı isteğiniz bizden? Çok sağ ol.
Devam edin arkadaşlar.
Kaçmayın kızlar, tanışmaya geldik, siz kaçıyorsunuz.
Yok Ekrem Bey, müziği kısmaya gittiler de.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ha tamam. Merhaba. Merhaba. Dur, arkanızda biri var. Nasılsınız? Alışveriş mi yaptınız?
Evet.
Güzel. İyi misiniz?
Teşekkürler. İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Siz nasılsınız?
Çalışıyor musun? Okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede?
Necmettin Erbakan'da.
Bugün çok rastladım senin okuldan. Kalabalık galiba.
Aha, evet, kalabalık.
Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Harika. Başarılar. Yolun açık olsun.
Teşekkürler.
Bölüm?
Teşekkür ederim. Okul öncesi öğretmenliği.
Ha, yine okul öncesi rastladım. Vallahi ne güzel. Çok önemli bir bölüm okuyorsun.
Hı hı.
70'in üstünde kreş açtık İstanbul'da.
Evet.
Bütün kadro kadın oldu. Çok çok önemli.
Hı hı.
Hem bu alanda ilginiz yüksek görüyorum. Bir başka boyutu çok düşük seviyede şu anda.
Hı hı.
Türkiye'de çok artması gereken bir şey kreş meselesi. Eminim ki bütün Türkiye'ye yayılacak. Çünkü dünyada artık okul öncesi birçok şeyin öğretildiğinin dünya farkında.
Evet, kesinlikle.
Bizim de çocuklarımız 4, 5, 6'da hani tabiri caizse böyle bayağı bir gelişmesi lazım. Senin yolun açık olsun. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Tabii. Gel. Ha, kim çekiyor? İstersen telefonu ver.
Tamam.
Bir de böyle çekilelim. Harika. Gel. Tabii ki.
Teşekkürler.
Tamam. Sağ ol, teşekkürler. Büyük hepsi halkımız. Halkımız. Biz sizin sadece yol arkadaşınız olacağız. Beraber koşacağız gençlerle. Erkek.
Bayan erkek karışık, katlı.
Bayağı hepsi karışık. Merhaba. İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler.
Hep kadın çalışan var galiba. Bir tanışalım. Gel, gel, gel. Merhaba, nasılsınız? Çalışanlar mı?
Yok, ben müşteriyim.
Ha, müşteri.
<laughs>
Aldın mı? Alışveriş tamam mı?
Bakıyorum. İyiyim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Mezun oldum, dershaneye gidiyorum şu an. Hatta oradan geldim.
Hadi bakalım. Hazırlık yapıyorsun.
Evet, KPSS hazırlık.
Hadi bakalım. Ne okudun?
İlahiyat okudum.
Ne güzel. Bölümün yani ne yapmak istiyorsun ilahiyatla ilgili?
Yani öğretmenlik, liseye ya da ilkokul.
Öğretmenlik. Ha, o anlamda var.
Aynen.
Başarılar.
İnşallah.
Buradaki ilahiyat mi okudun yani?
Karaman.
Konya'da. Ha, Karaman'ın.
Karaman'da okudum. Hı hı.
Başarılar dilerim. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Var mı isteğiniz? Ben arkadaşımı aldım, böyle tutuyorum yanımda. Başarılar dilerim hepinize. Bakalım.
Evet, iyi bakın kendinize. Dükkanı kullanıyoruz. Kusura bakmayın. Gel, gel. Hadi bakalım. Ne istiyorsunuz? Öyle mi? Ben mimarlık alanını çok seviyorum. Tabii iç mimarlık ayrı bir şeyi var, tadı var. Başarılar. Sağ ol. Nasılsınız? Sizler neredesiniz?
Biz yukarıda çalışıyoruz.
Öyle mi?
Geldiğinizi duyunca aşağıya indik.
Ne üzerine?
Güzellik merkezi.
Oo, çok güzel. Harikasınız. Başarılar.
Buradayız efendim.
Bir tanesiniz, bir tanesiniz. Sağ olun. Bir tanesiniz. Sağ olun. Ama saygılar.
Dolayı diyeceksiniz üçte ikisi yıkılmış. Aslında ince. Yani uzun.
Tamam. Bülent Hanım arkada öperim birazdan. Sağ ol ablacığım.
Tamam abi.
Sağ ol arkadaşım.
Evet, buyurun efendim.
Aynen öyle. Yaradan iyinin yanındadır.
Abi devam edelim. Buyurun abi, yürüyelim ya. Geliyoruz efendim, buraya geliyoruz lütfen. Olduğumuz yerde kalalım efendim. Geliyoruz. Buyurun. Gel abi. Gel abi. Ergün abi gel.
Evet, yürüyerek devam edelim. Açalım biraz lütfen. Açalım. Açalım biraz.
Geliyoruz abi. Sakin olun.
Ne güzel.
Yürüyelim efendim yandan.
Gel.